Bugün ben kuzenim Alef'le tıraş oluyoruz. Böyle her şeyimiz pembe mavi olacak.
Ben mavi.
24 saat o mavi olacak, ben pembe olacağım. Hatta şunlara bakar mısın? Şöyle göstereyim hatta. Arkadaşlar, kamera arkasında yine dış ses var. Yani <laughs> şeyin ablam bize de yemek yapacak. Şimdi ben o mavi böyle olacak. Bu yüzden telefonum da mavi. Benim telefonum eskiden. Yani birazcık oraya gideceğiz. Birazcık odamızı toparlayacağız. Birazcık dinleneceğiz. Ders çalışacağız. Ders çalışacağız. Telefonda yorumlarınıza bakacağım.
Ay, çok büyükler.
Ondan sonra da ablamı güzel göstereceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, bu çok pahalı bir çiçek yani. Ve arkadaşlar, biz şimdi ders çalışacağız. Siz de ablama bakın.
Merhaba. Ben kanalımı birazcık tuhaf yaptım ama neyse. Şimdi ben de bugün kardeşim Aysu'nun ve kuzenim Alef'in hizmetçisiyim. O yüzden onlara bugünden yemek yapmaya başlamış durumdayım. Şuraya. Yok, şimdi olmaz yani arkadaşlar, ben buraya aslında misafir olarak geldim ama ne işlere kalkıştık. Burada makarna var. Şu an birazcık hazır gibi. Yine de bırakıyorum dörtte. Şimdi böyle bir de peynirli. Bu arada onlar dedi ki 24 saat pembe ve mavi gibi olacak ama öyle olmayacak. Çünkü öyle tabii ki de renkler, yemekler yapamam. Sadece pembe veya sadece kırmızı olarak günü geçirmiş olacaklar. Şimdi ben tuz alacağım. Ve bir kaşık bulmam gerek. Şunu da yapabilirim. Açabilirsem. O zaten tuzlu bu. Ama ben birazcık baharatlı seviyorum. Ben yemeyeceğim tabii. Bu yeterli olarak makarnamız yetiyorsa hepimiz yeriz. Ekledim. Güzel tadı olsun diye. Şimdi karıştıracağım. Makarnam da zaten bayağı tuzlu oldu.
Arkadaşlar, burada bir şey konuşayım bir dakika. Arkadaşlar, birazcık müzik izleyeceğiz. Böyle birazcık izleyeceğim film. Ondan sonra da biz böyle müzik yapacağız. Müzik şey, çok müzik istiyoruz cidden. Ve akşam olunca da film izleyeceğiz. Hadi bakalım.
Arkadaşlar böyle şarkılar çaldık. Birazdan Türk şarkıları çalacağız. Üzülmeyin yani. Birazdan Türk şarkıları çalacağız. Türk şarkıları çalacağız arkadaşlar. Şimdi Türk şarkıları çalacağız. Yani kapkara gözler, yaktım seni aşkına tutuşup yandım çingene, onu çalacağız.
Hadi go.
Aşkına tutuşup yandım.
Şimdi arkadaşlar yemeğim hazır bu şekilde. Kötü olduğuna bakmayın çünkü bu domates sosu ve peynirli. Şimdi artık yemeğimizi koyacağım tabaklara.
Gözlerle yandım çingene, aşkına tutuşup yandım çingene.
Sensodyne осигурява дълготрайна защита.
Dostlarımlar eksidende bir güzeli gördüm, coştum. O güzele yakınlaştım.
Ey güzel olan bir coşma.
Ay sevgilim bana bak, çok naz etme bana bak. Benim o yüreğim, koy senin oğlum.
Tada! Bu şekilde şu ikisini çıkarın ala.
Böyle kameraman da yiyecek buradan ben yiyorum. Ama çok sıcak yani. Çok sıcak. Yapamadık pembeyle mavi çünkü yok arkadaşlar, özür dileriz. Ama ki bir dahaki videoyu yapacağız eminim. Çok güzel. Çocuklar.
Daha yalnızlık
İyi, çok güzel.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ne bakın?
Benimki.
Bir sesi gülüyorum.
Açtım canlar kızlar.
Yok. Arkadaşlar Bulgaristan'da çok çok şeyler yok yani. Mesela Hollanda'dan, İstanbul'dan gelen şeyler yok.
Yapamam mı zannettin?
Ne çok soğuk mesela ama biz giydik bundan. Limon giydik ama TikTok için video için tabii. TikTok'u da burada bırakıyoruz. Hayır ben güzeller. Arkadaşlar burası ama. Ben istedim bunu ama sen dedin ben istiyorum. Ben şunları ayıracağım. Bunları ayrıldım.
O çok güzel oluyor bana. Okuyacağım.
Ayrıldım onlardan. Biz nasıl gideceğiz? Ama çok çok alıklı. Yarın okula gitmeyeceğiz. Ayla diyor. Ben okula gideceğim ama o gitmeyecek. Çünkü asıl numarası yapıyor. Ben bunu anneme söyleyeceğim ama. Aa, ben gideceğim. Yarın gideceğim. Yarın çünkü biliyor musun? Aro hep üflenip.
One hour later.
Oh. Bu benim şarkım. Francia. Gel.
Il
Birazcık daha sonra
Devant cette photo d'antan.
Baksa inadına pat pat sallar kalça. Bir de peşinde bizden alçaklar var. Geliriz sensiz akşamlarda. Yine sana Allah. Öyle sevmeden anlamazlar.
Bu arada bunları doğum günümüze hediye ettiler birisi. Ablam.
Şak şak, lambayı çak, şak şak şak, beş kayıya.
Seviyorum ama bunu bileme. Aşkımı sakın bana gizleme. Her görüşüm seni çağırınca.
Yansa sığınamam ki, sarılırım. Gönül avucumda aşk.
La vecina a la puerta de la esquina viene Diego rumbeando. Con la luna en la cocina, sin un traje agua marina, va de contrabando. Y la baila, y la goza, y la canta.
Arkadaşlar, öğlen uykusuna uyuyacağız. Benim çok uykum var, müzik de çok dinledik. Böyle her zaman böyle bir şeyler yaptığımız zaman böyle uyuyoruz. Şimdi çok uykumuz var, biz uyuyoruz.
Arkadaşlar, ben gerçekten onların hizmetçisi olarak bugün şarja takmam gerek telefonları. Bu arada onlar gerçekten uyuyor. Bakın, inanmıyorsunuz, bir bakın. Bakın. Bakın yani kalktıkları gibi uyuyorlar. Evet arkadaşlar. Onlar uyumadan önce saat 1.30 ya saat 12.30 falandı. Biz bu sabah da video prezentladık. Şu an saat bu şekilde gözüküyor, değil mi? Şimdi onları uyandırmaya gideceğiz. Çünkü bayağı uyudular. Ve o kadar fazla uyumamaları gerek. Çünkü akşama asla uyanamayacaklar. Birini maviyle birini pembeyle yaptık. Kızlar. Kızlar. Ay, uyanın. Gidiyor hadi. Hadi, 2 saat uyudunuz. Daha mı uyumak istiyorsunuz?
Evet ama arkadaşlar böyle akşama kadar bu videoyu çekeceğiz. Şimdi biz bir tuvalete gidelim. Çünkü yeni kalktık. Ben gidiyorum vallahi.
Hadi koşun bakalım. Kızlar, bensiz gitmeyin. Uykulu uykulu. Evet. Ben lafımı hala bitiremiyorum. Bekle 2 dakika ya.
Ay.
Dikkatli ol. Hay hay hay. Hadi yavaş. Düşeceksin ya canım. Yavaş ya. Ay, beni de çekiyorlar. Ay, hadi koşun tuvalete. Hadi.
Aref. Dur ya. Şu kapıyı da kapatamadım. Şöyle gel. Gelin, ben onu tuttum. Hadi. Sen benim. Ay, Aref.
Ya.
Aysu, gel tutayım seni. Hadi gel, seni de tutayım böyle. Yok olsun. Hadi. Dur. Yardım etsene. Yardım etsene. Hayır.
Bakıyorum.
Dur.
Sen.
Yavaş. Dur ya. Hadi koşun. Yatağa koşun hemen. Şimdi ben de atacağım kendimi yerden yere ama.
Hadi yap, yap, yap. Hani bir de sana bakacağız. Gel şunları ben bakacağım. Sen al, al bunu mu? Bakayım ne bu? Biz de bunu yapalım. Bundan sonra yap. Sonra da bunu da yap. Sonra da bunu da yap. Sonra da bunu, tamam mı? İşte bu, işte bu, işte bu. Tamam. Matematik yap.
Tamam, tamam, tamam.
İşte bu yap. Sonra. Bunu da yap ama. Şunu. Boyama dersi. Resim de çok severim.
O da çok güzel resim ya.
Arkadaşlar, biliyor musunuz ablam neden yapıyor bizim ödevlerimizi? Çünkü biz kraliçeyiz.
Öğretmen diyecek: "Oo, bravo size, yapıp biz yapmadık ki sen yaptın. Hadi şimdi bunu yap."
Yine biz sayılmıyor muyuz? Biz yaptık ha. Sayılmıyor mu?
Yaptık biz ki, o yapmadı.
Hayır ya, o yaptı da biz yaptık olmuyor mu?
Öğretmen diyecek, kim yaptı bunu? Biz diyeceğiz, biz yapmadık.
Hayır ya, ablamız değilim zaten, biz sayılmıyor.
Kızacaksın öğretmen.
1 hour later.
Arkadaşlar, biz film göreceğiz. Ve bu da tatlı işte. Bakacağım. Ve sularımız da geldi. Yine şunlar da yeni arkadaşlar. Ablacığım. Bunlar yeni, altında da birazcık pembe içecekler koymuşlar. Evet arkadaşlar. Güzel misin? Bakın arkadaşlar. Hadi. Daha son bir şey yapmam gerek.
Masa.
Nereye?
Uzanma. Uzanma. Kalk oradan ya. Kalk, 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 kalk.
Uf, bıktım ya. Yine ne isteyecekler acaba?
Abla, dondurma bir de istiyoruz. Dondurma bir de.
Nasıl?
Şokolat. Ben de şey alayım ya.
Vanilya.
Hayır, vanilya istemiyorum. Neydi onun adı? Morundan dedi ya, ben mor. Morundan ben alayım. Gel. Ben de şey kafe şey.
Şokolat.
Evet. Ya böyle vuracağım seni, yapıyorsun.
Tamam.
Böyle.
Tamam. Gel. Gelin ben hani dondurma gelip alayım. Ay. Yani ben 24 saat dedim de bu kadar acayip olmazsa olmazsın ben bunlara 24 saat gibi bakmam ya. Alayım bari. Sen yiyecek misin? Evet, ben de yiyeceğim. Ben koyup geleceğim. Evet arkadaşlar, şu ikisi bize, şu ikisi kardeşlerime. Düşerse anneannem beni keser. Keser ne demek biliyor musunuz siz? Öldürür.
Ben dondurmaları. Bekliyoruz da. Bunun pompeli nerede?
Tamam. Pompe yoktu evde canım.
Abla, pompeli nerede?
Pompe.
Pompe dedin ya.
Tamam, biz de öte gidip kendi kilerimizi yiyebilir miyiz?
Evet. Evet.
Tamam. Çok.
Ama çok birazcık.
Evet.
Abla şey, yediği zaman bize de şey getirsene. Tatlı yiyelim.
Yiyorsunuz ya canım.
Tatlı dedim abla. Tatlı tatlı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bay bay.